Selam, ben Ceren. Casual YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Abart'ın YouTube kanalına konuk olacağız. Aşağıdaki linkten kızların kanalına ulaşabilirsiniz. Biz bu videoda birlikte Boba ve Bubble Tea deneyimleyip yorumlayacağız. Ve linkte, e, uzun haline, yorumlarına, her şeyine ulaşabilirsiniz. Kesinlikle çok güzel bir iş yapıyorlar. O yüzden, e, kontrol etmenizi, bakmanızı tavsiye ediyorum. Ayrıca yeni bir yıla giriyoruz ve ben şimdiden hepinize iyi seneler dilemek istiyorum. iki bin yirmi üç benim için biraz yorucu, belki biraz depresif, aynı zamanda çok daha deneyim getiren bir yıldı ama ben iki bin yirmi dörtten sadece bana değil hepimize çok daha nazik davranmasını dileyeceğim, rica edeceğim. Ee, umarım bizi şaşırtır, bizi şaşırtacak bir sene olur. Unutmadan, e, bence Boba kesinlikle abartıldığı kadar var. Ben bayıldım, bayılıyorum. Bubble tea, eh, yani abartıldığı kadar olmayabilir benim için. Neyse, vlogun devamında bizim yılbaşı gecemize konuk olacaksınız. Umarım hoşunuza gider. Size şimdiden iyi seyirler, iyi keyifler ve iyi seneler diliyorum. Hoşça kalın.
iki bin yirmi üçte unutamadığım, bize anlatabileceğin bir anı var mı? En çok aklında kalan.
Fenerbahçe seviye maçı.
<laughs> Ni- Niye bu? Ne ifade ediyordu senin için?
Çok çok e, kıl payıyla yenildik.
Ha.
Yani turu geçiyorduk. Turu geçsek belki de şampiyon olacaktık. Çünkü seviye oldu.
Ha, çok önemliydi senin için yani.
Yok, başka bir şey düşünemedim.
Kadir selam. iki bin yirmi üçte ne dilediğini ve iki bin yirmi dörtte gerçek ol-, olan o anını istiyorum senden.
Ee, iki bin yirmi üçte iki bin yirmi dörde arkadaşlarımla beraber girmek istediğimi diledim. Bazı yakın ve duygusal bağlamda çok derin duygular hissettiğim arkadaşlarım ve iki bin yirmi dörde onlarla beraber girdim. Durum bu şekilde.
Ve iki bin yirmi dörtte birlikte olmak mı istedin onlarla?
Evet ve şu an birlikteyim. Durum bu şekilde.
Çok güzel. Tebrik ediyoruz şu an. Alkış alabilir miyim? Woo! Belki bizimle paylaşabileceğin bir yılbaşı alışkanlığın, geleneğin var mı her sene yaptığın?
Yılbaşı sıfır sıfıra girdikten sonra ailem ve sevdiğim arkadaşlarımla haberleşmek oluyor genelde.
Herkesi tek tek arıyor musun?
Evet, herkesi tek tek aramaya çalışıyorum.
Teşekkür ederiz.
Gerçi.
Çağlar, iki bin yirmi üçe girerken dilediğin ve gerçek olan bir şey var mı?
Var. Ee, ben İzmirliyim. iki bin yirmi üçte de İzmir'de konser vermeyi dilemiştim. Ve oldu.
Başardınız.
Başardık.
Bugün bir zaman kapsülü gömecek olsak içine ne koymak isterdin?
iki bin yirmi üç yılında kazandığım Brezilya Kısa Film Festivali en iyi poster tasarımı ödülünü koymak isterdim.
Çıkarttınız mı? Astın mı? Bir yerde duruyor mu?
Evet, astım. Evimde var.
Tebrik ediyoruz.